Seviye Hanım, dinliyorsanız bir cevap verir misiniz?
Dinliyorum şu an.
Evet, Metin Bey bir şey söylemek ister sizlere. Kendisine e, telsizi bırakıyorum.
Dinliyorum.
Şimdi yeryüzünde tanıştık. Böyle bir ilkin yaşattığım için ben mutluyum. Umarım sen de mutlusundur. Ee, geri kalan hayatımıza sonsuz bir aşk olalım istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Sesi gelmiyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hayatıma girdiğin için.
Rica ederim. Evet, e, sizleri tebrik ediyorum. Allah mutlu mesut etsin. Çok güzel bir güne şahitlik ettik.
Teşekkür ederim inşallah.
İkinizi de tebrik ediyoruz. Neyse aradan çıkmış oldu bu da. Hocam kolda soldan dönüşe başlayalım. Konuş. Kolda soldan dönüşe başladık.
Şahit olduk. Ee, sizleri tebrik ediyoruz. Ömür boyu mutluluklar dileriz.
Teşekkür ederim.
Meydana kadar önde lider olarak devam edeceğim hocam. Dilersen sağ kanattan devam edebilirsin.
Mutabık takip edeceğim.
Biz çok eksi yaptım değil mi buna?
Anlamadım.
Havada da hep güzeldi. Dinliyorum. Evet. Ben mi takayım? Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, tebrik ederiz.
En son haber.